Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. KPSS ön lisans ve ortaöğretim için tarihte çıkabilecek muhtemel soru tiplerini hazırladım. Umarım bu paylaşım işinize yarayacaktır. Bakalım durumlar nasıl? Bakalım soru çözüyor musunuz? Çünkü son zamanlarda ne yapmamız lazım? Bol bol soru çözmemiz lazım. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. ÖSYM'nin tercih ettiği banko soru. Aşağıdakilerden hangisi İslam öncesi Türklere ait bir kavram değildir? Sevgili arkadaşlarım, şimdi Tigin ne demek? Buradaki cevabımız Atabey. Birazdan geleceğim. Tigin ne demekti? Hükümdarın erkek çocuğuna verilen isimdi. Ötüken Türklerin kutsal saydıkları bölgeydi. Ergenekon Göktürklerin destanıydı. Tudun mali ve denetimden sorumlu olan kişidir. Tudun ya da Todun diyoruz biz buna. Atabey Türk İslam devletlerinde meliklerin eğitiminden sorumlu olan kişidir. Anladık mı? Örneğin Nizamül Mülk gibi. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Türklerin farklı bir kültür çevresine girmesine neden olmuştur? Bakalım. Türk tarihinde yapılan bazı savaşlarda siyasi ve askeri kazanımlardan çok kültürel değişimler yaşanmıştır. Bu tür savaşlar ile Türkler yeni kültür çevresiyle tanışmışlardır. Bakalım. Buradaki cevabımız Talas. Birazdan geleceğim. Köse Dağı Savaşı ile Türkiye Selçuklu Devleti Moğol hakimiyetini kabul etti. Sudak Seferi Alaaddin Keykubat döneminde yaşanmıştır. Dandanakan Büyük Selçuklu ile Gazneliler arasında gerçekleşti. Gazneliler yıkılma sürecine girerken Büyük Selçuklu resmen kuruldu. Miryokefalon Savaşı 2. Kılıç Arslan döneminde Bizans'ta yapılan bir savaş olup yurt tutan savaş olarak bilinir. Buradaki cevabımız Talas'tır. Talas Savaşı'nda biliyorsunuz ki Karluklar Türklerin safına geçmişlerdir ve bu savaştan sonra Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimsemişlerdir. Diğer sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Varna Savaşı'nın nedenlerindendir? Varna Savaşı 1444. Padişah 2. Murat. 2. Mehmet'in küçük yaşta tahta geçmesi. Biliyorsunuz ki Edirne Segedin Antlaşması'ndan sonra 2. Murat tahtı oğluna bırakmıştı. Doğru mudur? Doğrudur. Papa'nın Balkan devletlerini kışkırtması. Zaten kışkırtmayla beraber bunu kışkırtıyordu. Tahta küçük bir çocuk var, hemen saldırıya geçmemiz gerektiğini söylüyordu Papa. Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u kuşatmasıyla alakalı bir şey yoktur sevgili arkadaşlarım bu dönemde. O yüzden cevabımız 1 ile 2'dir. Ki zaten Varna Savaşı'nda 2. Murat geri gelecek ve Haçları geri püskürteceklerdi. Diğer sorumuz Fatih Sultan Mehmet Han ile ilgili. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde fethedilmemiştir? Sırbistan, Bosna, Hersek, Boğdan alındı sevgili arkadaşlarım. Yani kısacası Balkanların hemen hemen hepsi Fatih Sultan Mehmet döneminde alındı. Ancak Bulgaristan ne zaman alındı? 1396 yılında Niğbolu Savaşı'ndan sonra Yıldırım Beyazıt döneminde alınmıştı.
Devam edelim. Diğer sorumuza. 3. Murat döneminde 1575 yılında İstanbul'daki ilk rasathaneyi kuran alim aşağıdakilerden hangisidir? Oldukça önemli bir kişidir. ÖSYM tarafından ben bu kişiyi bekliyorum. Buradaki cevabımız Takiyüddin Mehmet'tir. Ali Kuşçu Uzun Hasan'ın elçisi, dönemin en önemli matematik ve astronomi bilgisidir. Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'a çağrılmıştır. Katip Çelebi yine önemli bir kişi. Fezleke en önemli eserlerinden birisidir. Hezarfen Ahmet Çelebi kanat takarak uçuşu gerçekleştirmiştir. Roketle karıştırmıyoruz. Roket uçuşu yapan Lagari Hasan'dır. Enver'i yine Osmanlı tarihinde yaşamış önemli kişilerden biridir. Buradaki cevabımız Takiyüddin Mehmet'tir. Diğer sorumuz şu şekilde. Bu soru tarih kısmında gelmese bile nerede gelir? Güncel bilgilerde gelebilir. Dikkat edelim. Yukarıda özellikleri verilen mimari eser aşağıdakilerden hangisidir? 1609-1616 yılları arasında İstanbul'da inşa edilmiştir. Mimarlığını Sedefkar Mehmet Ağa yapmıştır. Avrupalılarca Blue Mosque yani Mavi Cami olarak adlandırılır. Buradaki cevabımız tabii ki Sultanahmet Camii olacaktır. Yeni cami Ayasofya. Ayasofya'yı ben lisansta bekliyordum. Lisansta sormadı ÖSYM. Ön lisans veya orta öğretimde sorabilirler Ayasofya'yı. Biliyorsunuz ki yeniden camiye çevrilmişti. Selimiye Mimar Sinan'ın ustalık eseridir. Süleymaniye kalfalık eseridir. Anlaştık mı sevgili arkadaşlarım? Buradaki cevabımız Sultanahmet olacaktır. Devam edelim diğer sorumuza. Fatih Sultan Mehmet döneminde ilk defa uygulanan 1839'da Tanzimat Fermanı ile kaldırılan ve kişilerin mallarına el konulması olarak bilinen sistem aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki buradaki cevabımız müsaaderedir. Müsaadere kademe kademe kaldırıldı. Sevgili arkadaşlarım, 2. Mahmut önce yavaş yavaş kaldırdı. Ondan sonraki dönemde Tanzimat Fermanı ile tam kaldırıldı. Buradaki cevabımız müsaadere. İltizam toprakların belli bir süre karşılığında kişilere bırakılmasıdır. Mültezim iltizamları toplayan kişidir. Mukata toprak gelirleri direkt hazineye aktarılan toprak türüdür. Ne dedim ben ya? Malikane üstün hizmetleri karşılığında kişilere verilen toprak gelirleridir. Bunu toparlayamadık burada. Cevabımız A şıkkı. Yani şöyle, mukatanın gelirleri doğrudan hazineye aktarılır. Sevgili arkadaşlarım, sürçülisan olmuşsa affola. Şimdi diğer sorumuz şu şekilde. Bakalım şimdi. Aşağıdakilerden hangisi böyle bir ittifakı gösterir? Osmanlı Devleti ile Rusya tarih boyunca yoğun bir çatışma içerisine girmiştir. İki devletin çıkar mücadelesi genelde büyük bir savaşta son bulmuştur. Ancak 18. yüzyılda iki devletin ittifak yaptığı da olmuştur. Buradaki cevabımız İstanbul'dur. Birazdan açıklamayı yapacağım. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu.
Yani Ruslarla herhangi bir ittifak yok. Yaş Antlaşması'yla Kırım tamamen Rusya'ya bağlandı. Belgrad Antlaşması Osmanlı'nın gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır. Prut Antlaşması'yla Osmanlı Azak Kalesi'ni geri aldı. Etkin olan kişi Baltacı Mehmet'tir. Rus ordusunu bataklıkta kısırmıştır. Buradaki cevabımız İstanbul Antlaşması'dır. Bu antlaşma ile İran toprakları paylaştırılmıştır. Cevabımız A şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza. Kültür ve uygarlık. Bakalım. Osmanlı Devleti'nde divan üyeleri ile ilgili olarak verilen bilgilerin sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Divanda büyük davalara bakar. Bu kimdir? Tabii ki kadı asker, yani kaz askerdir değil mi? Mali işlerden sorumlu olan kişi defterdar. Emir ve fermanlara padişahın tuğrasını çeken nişancıdır. Ayrıca nişancı iç ve dış yazışmalara da bakar. Divanda büyük davalara bakan kazasker, bunu eledik, eledik, eledik. İki defterdar olacak. Nerede o ya? Heh, buradaymış. Cevabımız B şıkkı sevgili arkadaşlarım. Geldik diğer bir sorumuza şimdi. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını aşağıdakilerden hangisinde ortaya koymuştur? Lisansta Mustafa Kemal ile ilgili soru geldi. Hem ön lisansta hem de orta öğretimde hem de EKPSS'de de çıkacak. Demedi demeyin. Mustafa Kemal ile ilgili soru gelecek. Bakın ilk askeri başarısını bizden istiyor şimdi. Buradaki cevabımız tabii ki Çanakkale Savaşı değil, Derne ve Tobruk'tur. Çünkü sevgili arkadaşlarım, Çanakkale Savaşı'yla Mustafa Kemal'in sözünü unutmuyoruz. Sözü Conk Bayırı'nda sözlüyor. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. 19. Tümeni söylüyor. Sonraki dönemlerde albay rütbesine yükselecekti. Bu değil. Kafkas cephesiyle Muş ve Bitlis'i geri alıyor. Mustafa Kemal general oluyor burada. Bu da değil. Suriye ve Filistin Yıldırım Orduları. Yazıya bak. Yıldırım Orduları Sakarya Savaşı'nda Gazi unvanı ile Mareşal rütbesine yükselmiştir Mustafa Kemal. İlk başarısı tabii ki Trablusgarp Savaşı'nda gerçekleşen Derne ve Tobruk olacaktır. Enver Paşa ise Bingazi'de başarı sağlamıştır. Cevabımız A şıkkı. Umarım işinize yaramıştır. Sürçülisan olmuşsa affola. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.